Türk tarihinin ilk UEFA şike soruşturması yiyen takımına. bin dokuz yüz doksan üç yılında UEFA tarafından Manchester ile oynanan maçta hakem Kurt Röthlisberger'in şike yaptığı iddia edilerek Galatasaray'a soruşturma açması ve delil yetersizliğinden Galatasaray'ın bu davasının disiplin kuruluna gönderilmemiş olması. Yani kasa gönderilmedi. Eğer kasa gönderilseydi Fenerbahçe'ye uygulanan aynı sistem Galatasaray'a da uygulanmış olacaktı. Fakat aradaki fark Galatasaray'a direkt U E F A'nın kendi üzerinden yapmış olduğu bu soruşturma olacaktı. O zamanlar sıfır tolerans da yoktu. Teşvik primi suç sayılmıyordu. Türkiye'de kumarhaneler açıktı ve soruyorum, bu soruşturmadan üç yıl sonra şike yüzünden hakemliği bitirilen Kurt Röthlisberger davası iki bin on beş yılından sonra açılsaydı sonuç yine aynı mı olurdu? Daha önemlisine gelelim. T R T'nin haberine göre Kur'an üzerine yemin edelim. Ahmet Çakar, ben ve Sami Gölgeçen birlikte bir odaya gireceğiz. Kur'an'ı da masaya koyacağız ve göz göze gelip en sevdiklerimiz üzerine yemin edeceğiz. Ben diyeceğim ki iki Kasım bin dokuz yüz doksan üç gecesini hatırlıyor musun Sami abi? O soğuk geceyi. Hani Sarıyer Urcun'da yenilen balıktan sonra saat yirmi dört çift sıfır. Sami gözlerime bakıp e diyecek. Saat yirmi dört çift sıfır sularında Kurt Röthlisberger sana I can help you because tomorrow is very important for Turkey and Galatasaray. Yani sana yardım ederim çünkü yarın Türkiye ve Galatasaray için çok önemli. Dedi mi demedi mi diyeceğim. Elimiz Kur'an'da ve en sevdiklerimiz üzerine yemin ederek dedi. Buradaki haber ne kadar önemli, ne kadar önemsiz orayı bilmem. Ama satır arasındaki şu cümle çok önemli. İsterseniz size yardım edebilirim. Tanıdık geldi mi bu cümle? Hakem Kurt Röthlisberger bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi UEFA Şampiyonlar Ligi sezonunda otuz Ekim bin dokuz yüz doksan altıda İsviçre takımı Grasshoppers ile Fransız Auxerre arasında oynanan grup maçlarından sonra şike yaptığı gerekçesiyle soruşturma yedi ve hakemliği ömür boyu bitirildi. Hakemliği bitirilme ve şike yapma gerekçesi olarak maç öncesi kurduğu şu cümlenin kanıtlanması ile gerçekleşti. İsterseniz size bu maçı ayarlayabilirim, size yardım edebilirim. Bir yerden tanıdık geldi mi? Hakem Kurt Röthlisberger'in on bir Nisan bin dokuz yüz doksan yedide UEFA ve FIFA faaliyetlerinden bu hareketi sonrası ömür boyu men edildiği açıklandı. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu bir tesadüf olabilir mi? on beş Temmuz'u FETÖ yaptı deyip ama Fenerbahçe'ye yapılan kumpası meşrulaştıran arkadaşlara son bir kez daha soruyorum.
İsterseniz size yardım edebilirim.